Diğer tebrik ederim yavrum. Sen büyük bir iş yaptın. Küçük bir hediye. Çok büyük bir iş yaptın. Allah annene babana bağışlasın seni.
Liselere geçiş sınavında bütün sorulara doğru cevap veren 97 öğrenciden birisi de Siirt'ten. 5 yıl önce ailesiyle birlikte Suriye'den gelerek Kurtalan'a yerleşen ve Türk vatandaşlığına geçen Kurtalan Selahattin Eyyubi İmam Hatip Ortaokul mezunu 2004 doğumlu DLYAR Safo girdiği LGS sınavında bütün sorulara doğru cevap vererek 500 tam puan aldı. Başarılı öğrenci Sefo, Vali ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu tarafından ödüllendirildi. Öğrenciyi ailesiyle birlikte kabul eden Vali Hacıbektaşoğlu, Suriye ve Türkiye'deki halkların kardeş olduklarını belirterek çeşitli öğütlerde bulundu. Vali Hacıbektaşoğlu şöyle konuştu.
DLYAR Safo 2015'te Suriye'den Türkiye'ye, ülkemize sığındı. Kurtalan Selahattin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu mezunu ve Türkiye'de Türkiye birincisi oldu yerleştirme sınavlarında. Biz Dilyar'la gurur duyuyoruz. Başta annesine, babasına, bütün milletimize bağışlasın. Allah nazardan saklasın. Tabii bu milletin ne kadar büyük bir millet olduğunu gösteriyor. Biz aynı milletiz. Suriye'de, oradaki Türkmen, Kürt, Arap, Nusayri, Ezidi, bütün insanlarla akrabalığımız var. Biz komşuyuz, biz akrabayız. İlk günden itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti kapılarını açtı. Sayın Cumhurbaşkanımız bütün ülkemizin, milletimiz imkanlarını sundu. Devletimiz imkanlarını sundu. Sayın İçişleri Bakanımız, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın emir ve talimatlarıyla birçok insanımızı Suriyeli Türk vatandaşlığına kabul ettiler. Tabii Türk vatandaşı olmayan bütün gelen Suriyelilere devletimiz, milletimiz eğitim imkanlarını, bütün imkanlarını sundular. Bugün dünyayı izliyoruz, Avrupa'yı izliyoruz, Yunanistan'ı izliyoruz. Göçmenlere, insanlara kapılarını kapatmak için her şeyi yapıyorlar. Duvarlar örüyorlar. Kalplerinde örüyorlar, fiziken örüyorlar ve ölüme itiyorlar. Bunları seyrediyoruz. Allah bu milleti bu duruma düşürmedi, düşürmesin, düşürmeyecek. Bu milletin kalbi büyüktür, gönlü büyüktür. Büyük millet olmak böyle bir şeydir.
Büyük devlet olmak böyle bir şeydir. İşte Dilyar gibi çocuklarımız, evlatlarımız yetişecek. Hem kendi ailelerine, hem bizim toplumumuza, hem geldikleri ülkelerine hizmet edecekler. Ben tekrar başta annesine babasına Dilyar'ı yetiştiren kardeşleri de çok başarılı maşallah. Dilan ve Diyar çok başarılılar. Özellikle öğretmenlerine, Kurtalan İmam Hatip, Selahattin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu müdürümüze, öğretmenlerimize. Tabii bunu burada da söylemek lazım. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, tüm öğretmenlerimiz son 2-3 yılda çok büyük bir atılım içerisindeler. Başarı sıralamasında her geçen yıl bir üst seviyeye çıkıyoruz. Bu çok açık bir şekilde alınan sonuçlarla kendini gösteriyor. Bütün öğretmenlerimize, bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Kurtalan'da Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Okudum ve 2021 LGS sınavında 500 puan çıkararak birinci oldum. Başarımın sebebi öğretmenlerim, ailem ve çevremdeki herkes. Bunların hepsi bana yardımcı oldu. 7. sınıfın yazından itibaren çalışmaya başladım ve öğretmenlerime soru gönderiyordum. Öğretmenlerim bana yardımcı oluyordu. Özellikle sonrakiler için 2022'de veya sonradakiler için deneme çözmelerini, düzenli bir şekilde çalışmalarını öneriyorum. Hedefim mühendis olmaktır. Araba tasarlamayı seviyorum, istiyorum.
Vali Hacıbektaşoğlu ilk %4'lük dilime giren ve Fen Lisesi'ne kayıt yaptırmaya hak kazanan kız kardeşi Dilan'ı da kutladı ve ona bilgisayar, küçük kardeşleri Diyar'ı da tablet alınması talimatını verdi. Vali Hacıbektaşoğlu çocukların anne ve babasıyla sohbet ederek kutladı. Vali Hacıbektaşoğlu, Milli Eğitim Müdürü Deniz Edip, İlçe Milli Eğitim Müdürü Faysal Polateli, Okul Müdürü Murat Bayrak'tan bilgi aldı. Okul Müdürü Bayrak, İmam Hatip liselerine destek verilmesini istedi.
Şu an müdürlüğünü yaptığım okulda öğrencisiydim daha öncesinde. Yani İmam Hatip'in geliştirilmesi için biz elimizden geleni yapıyoruz. Yani basında da söyledim. Yani bilmek çare olmayı gerektirir. Biz öğrencimizin Suriye'de neler yaşadığını, Suriye'de neler olup bittiğini bilen insanlarız. Ben kendim şahsen 8 amcam da Suriye'de yaşamakta.
Evet.
O yüzden diller konusunda biraz daha hassas davranma durumu içerisine girdik. Allah öğretmenlerimizden de razı olsun.
Amin.
İl Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm de Allah kendilerinden razı olsun.
Sağ olun.
Sürekli bize destek verdiler.
Allah razı olsun.
Yani sizinle de daha yeni tanışma şerefine nail olduk.
Estağfurullah.
O yüzden yani İmam Hatiplerin kalkındırılmasını Ben istiyorum çünkü İmam Hatip bir sevdadır yani.
Evet.
Gerçekten de bir sevdadır.
Çok güzel hocam.
Bizim okuduğumuz dönemde 98 süreçlerinde gerçekten biz çok sıkıntı çektik.
Evet.
O dönemlerde de orayı bırakmak zorunda kaldık.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Fakat bugün Allah'ın izniyle her şey daha güzel olacak. Daha da güzel oluyor.
İnşallah.
Yani ben sizden ildeki İmam Hatiplerimiz, İmam Hatip okullarımız için yani ciddi anlamda destek istiyorum. Yani sağ olsun Milli Eğitim Müdürüm, bir de ilçe Milli Eğitim Müdürüm ellerinden geleni yapıyorlar. Ama haliyle onlar da yani bizim dışımızda da okullar var. Onlara da destekte bulunmak zorundalar.
Evet. Hepsini destekliyoruz.
O yüzden bizim sizden özel olarak isteklerimiz olacak.
Çok istiyoruz. Evet.
Yani tabii müdürlerimiz bizim isteklerimizi karşılıyorlar ama hani okulumuzun biraz daha iyileştirilmesi için yani katkı sunarsanız sevinirim.
Aynen. Ne demek?